Merhaba değerli kullanıcılarımız. 2024 hem Bitcoin hem de kripto para piyasası için önemli dönüm noktalarına sahne olan bir yıl oldu. BtcTurk olarak 11. yılımızı kutladığımız bu yıl aynı zamanda 4. Bitcoin ödül yarılanmasının gerçekleştiği, Bitcoin'in rekor seviyelere ulaşarak yükselişe geçtiği hareketli bir yıl oldu. Kuruluşumuzdan bu yana olduğu gibi Bitcoin'i merkezine alan yaklaşımımızı sürdürdük. Bitcoin'in değer önerilerine olan inancımızla Bitcoin odaklı hizmetler sunarak ekosistemi güçlendirmeye devam ettik. 2024'te Amerika'da Bitcoin ETF'lerinin onaylanması ve dünyada kripto paralara yönelik regülasyonların oluşturulması gibi gelişmeler Bitcoin başta olmak üzere kripto paralara olan kurumsal ve bireysel yatırımcı ilgisini arttırdı. BtcTurk Kripto olarak bu yıl listelediğimiz 35 yeni kripto para ile platformumuzdaki toplam kripto para sayısını 135'e çıkardık. %130 oranında değer kazanan Bitcoin, yılın en dikkat çeken yatırım araçlarından biri oldu. Kullanıcı deneyimini ve güvenliği her zaman ön planda tutarak platformumuza birçok önemli teknolojik iyileştirme ve yenilik kazandırdık. Geleceğin yenilikçi finans dünyasına yön vermek hedefiyle insan kaynağımıza ve teknolojik altyapımıza yatırımlarımızı sürdürdük. 2025 yılında ise platformumuzu daha kapsayıcı hale getirerek kullanıcı dostu çözümler ve yenilikçi hizmetlerle ekosistemi daha da güçlendirmeyi amaçlıyoruz. 2024 yılı Bitcoin'in daha geniş kitleler tarafından benimsenmeye başladığı ve kurumsal düzeyde önemli gelişmelerin yaşandığı bir yıl olarak tarihe geçti. 2025 yılına yaklaşırken Bitcoin ve kripto paraların yeni fırsatlar sunacağına olan inancımız tam. Spot Bitcoin ETF'lerinin devreye girmesiyle kurumsal yatırımcı ilgisinin artması, hatta merkez bankalarının rezervlerinde Bitcoin'i değerlendirmesiyle Bitcoin'in bir değer saklama aracı olarak konumunu daha da güçlendirdi. 2025 yılında Bitcoin'e olan talebin artarak devam edeceğini öngörüyoruz. Bununla birlikte 2024 yılında temelleri atılan tokenizasyon girişimlerinin farklı sektörlere yayılması sayesinde kripto paraların ekonomilerin dijitalleşmesine büyük katkı sağlamasını bekliyoruz. Regülasyonların gelişmesiyle Bitcoin ve kripto paralara duyulan güvenin artacağını ve sektör standartlarının yükselerek daha sağlıklı bir rekabet ortamı yaratacağını düşünüyoruz. BtcTurk Kripto olarak bu önemli dönemeçte kullanıcılarımıza ilk günden bu yana sunduğumuz hizmetleri global standartlarda sürdürüyor ve sürekli olarak geliştiriyoruz. 2025 yılında Bitcoin ve kripto para ekosisteminde yaşanacak yeniliklerin ve fırsatların herkes için erişilebilir olmasını sağlamak öncelikli hedeflerimizden biri olmaya devam edecek. BtcTurk Kripto olarak kullanıcılarımızın sektörün dinamikleriyle buluşturmak ve her geçen gün büyüyen ekosisteme daha kolay, güvenli ve bilinçli bir deneyim sunmak için çalışmalarımıza hız kesmeden devam edeceğiz. Platformumuzu daha da geliştirmek, kullanıcı odaklı çözümler sunmak ve sektöre yön veren yenilikçi projelere imza atmak 2025 yılındaki temel hedeflerimiz arasında yer almaya devam edecek. 2025'in Bitcoin ve kripto paralar için yeni ufukların keşfedildiği bir yıl olmasını temenni ediyor. Tüm kullanıcılarımıza ve paydaşlarımıza mutlu yıllar diliyoruz.